Tebrik kutusu çok eğlenceli, çok güzel. Ben çok beğendim. Arkadaşlarımın da beğeneceğinden eminim.
Eğlendim, bayağı <laughs> eğlendim. Yani güzel. Herkes denemeli bence.
Tebrik kutusu çok eğlencelidir. Yani bence gayet eğlenceli ve bizi mutlu eden bir şey. Bu zor sınav zamanlarında bizi eğlendirdi yani. Bence çok güzel.
Tebrik kutusu çok eğlenceli bence, çok keyifli.
Tebrik kutusu valla bilmiyorum, önümde duruyor, bilmiyorum. Herhalde kamera falan çekiyor galiba.
Çok eğlenceli ya. Ben bayağı böyle heyecanlandım gelirken, böyle ay ay falan oldum.
Böyle rengarenk bir şey ve RGB bir şey.
Tebrik kutusu ben hocam sizi çok sevdim. Tebrik kutusunu da çok sevdim hocam. Burada güzel dakikalarımızı geçirdik hocam.
<laughs> Çok güzel. Biraz geriyor bazen.
Gayet eğlenceli bir etkinlikti bence. Yani unutamayacağım bir şey oldu. Bayağı eğlendim ben.
Tebliğ kutusu mükemmel.
İyi ki geldiniz. Elinize kolunuza sağlık. Bu çalışma inşallah öğrencilerimize heyecan verdi. Keyifli bir gün geçirdiler. Bundan sonraki süreçte de baktıkça hatırlayacakları, kendi sosyal medyalarında paylaşacakları bir anı oldu.